Selam, kanalıma ilk defa geliyorsan ben Nilay. Bu video içerisinde bir sürü makyaj malzemesi, Temu alışverişi ve birkaç ıvır zıvır daha birlikte inceleyeceğiz. Makyajların denemelerini Instagram'da yapıyor olacağım. Bu yüzden burada sadece neler aldığıma bakacağız. Haberiniz olsun. İlk öncelikle Türkiye Romand markası geldiğinden beri bütün ürünlerini aldım diyebilirim. Hala eksiklerim var ama hepsini almaya çalışıyorum. Neden bilmiyorum. Hepsine sahip olmak istiyorum. Çok enteresan bir şekilde. Yaklaşık beş altı tane tinti Instagram'da Reels kısmında bulabilirsiniz. İncelemiştim bir video halinde. Bu sefer farklı bir tint formundan almak istedim. Juicy Lasting Tint olarak geçiyor. Bir tanesi Pink Pumpkin on bir numara ve bir tanesi de Cherry Bomb on iki numara. Bu cherry renginde, bu da daha turuncumsu bir renkte. Aynı bal kabağı gibi. Şöyle ikisini de elime deneyeceğim. Çok güzel kokuyorlar. Ve sildikten sonra da böyle görünüyorlar. Ve bir tane de Dewy tintlerinden aldım. Bu da sıfır iki numarası Salty Peach diye geçiyor. Bunun özellikle ben dış kaplama kısmına, ambalajına bayıldım. Çok şık duruyor. Bilmiyorum, aşırı zarif görünüyor. Ay. <laughs> Sildiğimde de böyle bir renk bırakıyor. Blur tintlerinden aldım. Bu daha kadifemsi bir yapıda, ıslak bir görüntüden ziyade. Bunun dış kabına bakmamıştım. Çok güzel görünüyor. Ee, kahverengi maskarasından aldım. Bu aralar kahverengi maskaraya ve eyeliner'a takmış durumdayım. Zaten bu videoda da çok fazla ürün göreceksiniz bununla ilgili. Ve son zamanlarda herkesin akın akın alıp denediği Maybelline'in bu teli tintlerini aldım. Bu birazcık daha turuncu alt tonlu, bu birazcık daha pembe. Birazcık değil, hatta bayağı pembe. Bu otuz beş numarası, bu da yirmi beş numarası. Bir de uzun zamandır şu anki dudak kombomda da kullandığım Kiko'nun otuz iki numaralı dudak kalemini arıyordum. Sayısız defa bizim buradaki A V M'ye gidip sordum geldi mi geldi mi diye. Birazcık yakınlaştırdım size dudak kalemini görebilmeniz için. Bu dudak kalemini ikinci alışım bu arada, birincisini bitirdim. Uğur Böceği'nin bir sürü Kwami boxlarından var bende. Ee, onları aslında sergilemek istiyorum ancak bir yerim yok bunun için. O yüzden kutularında, raflarda duruyorlar. Onun için bir şey aldım aslında. Şuradaki gördüğünüz boşluğu dolduracağım onunla. Şöyle kocaman bir kutu.
Şu şekilde duvara asılan bir, e, kutu mu diyeyim, saklama yeri mi diyeyim, sergileme yeri mi diyeyim, o tarz bir şey. Bir de iki tane bunlardan aldım. Bunlar da duvara yerleştiriliyorlar ve, e, buralara bir şeyler koyabiliyorsunuz. Ben tırnak yaptığım bölgedeki duvara bunları yapıştırıp aslında ojelerimi dizmek istedim. Kalıcı ojelerimi. O yüzden bunlardan iki tane aldım. Bir tık ince bu arada. Bu şekilde aralarına, e, koyabileceğimiz dört parça şey çıktı. Ha, bu böyle duruyor. Aa! Hayır, ince değilmiş. Oha! Aa, ince değilmiş aslında. Bu kadar kalınmış. Sadece, oha, çok iyi. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Çok korkmuştum o incelikte olduğu için. Güzel. Şöyle açılıyor. Wow, çok iyi. Bunları kamera arkasında yerleştirip ondan sonra duvara birlikte takacağız. Şu an hiç uğraşmak istemedim. Bunları da hızlıca açıyorum. Şu şekilde. Buna figür de koyuyorlar. Sadece hazır olun, derin bir nefes alın ve dünyanın en mükemmel cüzdanına bakın. <laughs> Çok iyi. Şöyle. Ve bir de kahverengi bir eyeliner aldım. Dediğim gibi kahverengi eyeliner ve maskaralara şu an takmış durumdayım. Henüz onlarla bir look yapmadım ama yakında muhtemelen Instagram'a o tarz bir şey yüklerim. Fena değil. Ayrıca çıkmıyor. Oha. Bir de ben iki bin yirmi beşle beraber ajanda tutmaya başladım. Onun için bir sürü sticker aldım. İlk öncelikle ajandamı göstereyim. Tabii ki de pembe. <laughs> Başka ne renk olabilir? Bir de bunun için ben şu şekilde bir sürü sticker'ın olduğu bir ajanda paketi, ajanda sticker paketi almıştım. Ancak bunlar çok beni tatmin etmiyor. Kullanıyor muyum? Kullanıyorum. Bir tanesi bu şekilde, bir tanesi inekli, bir tanesi kedili, bir tanesi bu şekilde işte, e, cilt bakımı falan yaptığımda kullanırım diye düşündüm. İşte şey, bugün cilt bakımı yaptım. Oraya yapıştırıyorum. Hayatı romantize etme şeklim gerçekten. Bir tane daha inekli var. Penguenli. Ve ajandamın arka kısmında şu şekilde bir sticker, e, bölmesi var. Buraya birlikte onları koyacağız. Şu şekilde yerleştirdim. Ve iki tane Sephora'dan Size Up Rimel aldım. A S M R'a hazır mısınız?
Videonun sonuna çok güzel bir şey bıraktım. Dünyanın en güzel paketlemesine sahip bir kozmetik markası. Toplam iki tane aldım far paletleri. Bir tanesi bin altı yüz lira verdim, bir tanesi bin beş yüz lira verdim. Kesinlikle hak ediyorlar. Bu Little Angel Collection'dan bir far paleti. Numarası da sıfır bir. Her gördüğümde bir kez daha mest oluyorum. Sadece bakın. Henüz hiç dokunmadım farlara. Bunlarla bir makyaj yapacağız ve kesinlikle Instagram'a Reels olarak gelecek. Bu da Swan Ballad sıfır bir numarasıymış. Kesinlikle bu dış paketleriyle e, koruyacağım bunları. O zaman gelin birlikte şunu monte edelim. Figürlerim burada. Bu şekilde saklıyordum onları. Şu şekilde bir yapışkanı var. Bunu buraya böyle kaydırarak koydum ve bu jelatini sıyıracağım. Ve sırada buradaki ojeleri yerleştirmek var. Hepsi sığmadı ama bir kısmı sığdı. Etraf dağıldı, ben de aldım ama umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer bana destek olmak istiyorsanız aşağıdaki abone butonuna tıklayabilir, videoyu beğenebilir ve yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki video acaba çantamda ne var videosu mu olsa diye düşünüyorum. Ee, sizin fikirlerinizi aşağıya yazmayı unutmayın. Sizleri çok çok öpüyorum. Kendinize cici bakın. Bay bay.